Tamamdır.
Results. Arkadaşlar ne oynadınız? Popo. <laughs> Popo Poppy arkadaşlar, Popo. Gerçekten Poppy mi oynayalım? Poppy'yi de seçmezsiniz. Popo yazdık diye Poppy seçtiniz. Normalde Poppy yüzde üç oy alan bir şey. Ama Poppy seçtiniz. Trollemek için seçtiğiniz için tilt oldum bir tık. Ne rune giysem? Şöyle giysem olur mu acaba?
Oha.
İçeriye attı ama flash'ı.
Görmem lazım red'i.
Aa, almış
Ha,
Aa, burada.
dedi.
almış red'i. Red'i almış. Sen flash'la Öner.
Oo, oh.
Ha.
Bura lose gibi.
Ben de şunu attım.
üç sap kokusu.
Evet, ben de atıyorum.
<laughs> Tek sap, tek sap. üç çok.
O güzel.
Tamam,
Tamam tamam
My bad oldu bir
arkalar hep.
sıkıntı yok ya, sıkıntı yok.
tık ya.
Avans ya.
Red'e flash attı ya, hemen çarp atmamış.
Ee, Rek'Sai ya topa yürüyor ya direkt red'ime yürüyor. Gank yiyebilir sadece direkt.
Direkt eline yürüyecek kadar zeki mi?
Mid'den geçti direkt dümdüz. Ya da gank yiyorsun.
Oo, Ozan zeki.
Gank yiyeceğini hiç sanmıyorum da.
Ozan zeki. Midden dümdüz geçtiyse adam biliyordur bir şeyler. Benim bu wave'i pushlamam lazım her türlü. Pushlayıp kaçarım.
Top scuttle attım.
Oğlum hiç kimseye spell yok ya. Vallahi ne yapacağız?
Jungle info var mı?
Ee, top dedi.
Topta.
Ha, topta.
Rek'Sai top.
Topta topta. Yani koşuyorum.
Rek'Sai'nin flash'ı yok da.
Okeyim okeyim.
Tamam. Ölmedi.
Double scuttle aldın ya.
Scuttle aldı mı acaba?
Yok yok duruyor.
Sıkıntı, ben yürürüm ilk. Şu an direkt giriyorsan. Yürüyorum direkt.
Ben keserim.
Tam adam gelmiyor herhalde zaten. Canı yarımdı bu arada. Azdı bayağı.
Ha burada.
Ha, Shen dövüyor beni bir tık.
Geçecek herhalde.
Yani chat, bu lane'i kazanamıyorsunuz genelde bence. Farm yaparım da yani. Adam anca böyle çok obvious tauntlar atarsa W basabilirim.
Bot push sizde bu arada, giriyorum ben Scuttle'a.
Tamam.
Rek'Sai itemli gelebilir sadece. Gerçi çok bir şey olamaz ama.
T P basmam lazım bu lane'e artık. Ben ölmem de.
Sen bas. Sen bas.
Gank ölmem, gank ölmem.
Ejder alıyorum.
Sadece T P'mi harcıyorum, o sıkıntı.
Okey.
Bir de şey, Shen altı level. Yani size gelir gelir.
Ömer push alabilecek misin?
Yani Viktor şey var ya şu anda. S var.
Hmm, buradalar.
Double attı. Yürüyorum ben direkt
Tamam, gir
Ee, Vayne de geliyor.
ona.
Rek'Sai'ye.
Shen ulti atarsa canı çok az ve at, gel-, geldirtmem yani en kötü.
Beyler bakın geldi adamlar.
Aa, bot geliyor.
Ee, tamam.
Help'le beni.
Tamam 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 bir tık geri yürü.
Beni öldürtme. Tamam, nice.
Viktor ultisi var.
Ee, ölebilirsin.
Tamam, hayattayım ben.
Bot geldi arkadan bence.
Tamam, nice.
Tamam çok iyi çok iyi tamam çok iyi.
Çok iyi.
Güzel.
Şu an yapmayacağım ejderi.
Ben B atıyorum Ener.
Smite attım.
Tamam.
Meyve duruyor mu orada? Yedim ben.
Yedim. Nice.
Güzel.
Evet.
Nice.
İyi, bu güzel oldu. Adam şimdi T P'sini topa atacak. Ben bu wave'i pushlayacağım, base atacağım. Ama adamın hala ultisi var. Shen'in ultisi var ha, dikkat edin. Ben
Tamam
Benim duvara alsak
lane'de değilim.
tamam zorlamayalım aynen aynen.
ya.
Şeyin ultisi var. Ben bir resetleyeyim.
Ben pressure'larken zorlayabilirsiniz. Çok şey kaybeder adam. Hani adamlar bota bir şey alsa da. Ben lane'e geleyim.
Benden yardım alamazsın ama.
Pushlayayım. Adam şu an çok güzel zaman ulti atmak için. En güzel zamanı şu an.
Tamam tamam bekleyelim bir tık.
Bu evden sonra base atacağım.
Herald'da falan da oynayabiliriz. Çünkü ben güçlüyüm ve Shen'in tipisi var.
Ben ejder'e gireceğim.
Ultisi pardon. En mantıklı Herald'da oynamak, sonra bota falan gitmek istiyorsan.
Duyuyorlar ama sanırım bunları.
Yok, ben ejder'e gireceğim.
Duysunlar canım. Ya, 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 duysalar bile hiçbir şey değişmiyor ama bu durumda.
Yani yukarıda ama bir tane.
Drake'teler aslında onu topu açabilirsiniz yani istiyorsanız.
Açarız bence de.
Şunu alayım, altı olacağım.
Adamı dive'larız da gelirsen. Direkt dive'larız. Burayı dive'layalım.
Geldim direkt yürüyorum.
Bekliyorum seni. Geldim. Kaçıyor.
Viktor kayıp.
Tamam, wave çok güzel.
Ben tanklayacağım direkt.
Rek'Sai büyük ihtimalle base atmıştır. Bir yerden yürüyordur şu anda.
Helal. Açarız da alırız da bunu.
Nice.
Bunu
Rek'Sai
Rek'Sai burada mı?
Bak Rek'Sai'yi gördünüz.
burada.
Aç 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 aç.
Rek'Sai burada.
Sıkıntı yok.
Çok iyi.
Güzel.
diğerini de vurdururuz bu arada.
Bot da kayıp ama bak.
Öldürürüz öldürürüz. Ben duvara vurduğumu sen öldürürsün büyük ihtimalle duvara vurabilirsem.
Vur alamet.
Bot da kayıp.
Ha, kaç kaç.
Gelebilirim oraya.
Ha, Rakan orada tamam.
Bıraktım tamam.
Ultin yok değil mi? Ben saldım seni.
Tor oralar.
Yok. Yok yok, sal beni. Atmayacağım flash.
W'm yoktu. W'm olsa Rek'Sai'yi fena yapıştırdım da çok kişi geldiler bir de zaten.
Bayağı.
Neyse alamet vurdu ya. Tam tam bayağı vurdu.
Rakan gelmeseydi oynardık ya.
Aynen. Benim W de yoktu ya.
Belki en başta.
W olsa direkt.
Aynen belki en başta Rakan W'suna flash atabilirdim.
Ha, pik var.
Ben jungle'larına bakıyorum adamların da. Aa, tipim geldi bu arada benim ya. Artık rahat oynayabiliriz.
Rek'Sai ne yapıyor acaba?
Bota bir şeyler yapabiliriz galiba. Bizim Kai'Sa'yı güçlendirmemiz lazım. Shen ulti atarsa durdururum ya. En kötü durdururum ben seni şu an. Atamaz mı?
Geldi adamlar.
Tamam o zaman ben yürüyorum. Ben geldim geldim koşuyorum.
Geldi adamlar.
Bir tık yavaş oynayın, yetişeceğim.
Tipi bastım. Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Sen bas Tarık.
Ben atamıyorum
R'ye basamadım ya. C
E, Shen
ya.
D'deydim.
geldi
Orada geç oldu.
Bunu al, bunu al.
ama şey yapamaz.
On, bakarız onlara da.
Yürüyorum.
Çok iyi W.
Al bunları, al bunların hepsini. Kai'Sa alırsa çok iyi ikili.
Ben şeydeyim.
Al onu. Çok iyi.
Nice.
Aa.
Ee, Rakan flash attı. Kesemedim. Flash yok Rakan'ın.
Çok güzel.
Viktor gelmiyor büyük ihtimal, zorladım bayağı.
Senin W iyiydi ya. Bozdu Vayne'i falan bayağı.
W erken bastım ya, normal geç. Bir tane plate vurayım sonra kaçacağım, sana salacağım burayı.
Eyvallah.
Biraz örnek Q attım.
Hop.
Tamam güzel. Base atıyorum ben. Toptaki wave'leri de kötüydü. Bize doğru gelecek. Bayağı şey kaybettiler bu olaydan. Ama Shen'in T P'si gelecek birazdan. Var büyük ihtimalle.
Ee, kesersin ya.
Öyle boş bir bakış.
Şey yapacak bir yok sana.
Ama mid'deki wave basmış buradaydı.
Buradaysa saldıracağım. Ha, gelir belki wave falan. Gel bir de bakalım dive. Yok ya, sıkıntı gibi geldi dive.
Gözükmüyor ki adam. Map'te direkt gözükmüyor.
Abi istiyorum.
Sal oraya ya.
Gitmiş adam.
Ee, ben Pink'e yakalandım burada.
<laughs>
Bir tane vuracağım buraya. Şey, pasifi vuracağım.
Okey. Bitirdim wave'i.
Bot geliyor yukarıya.
Tamam bunu vur kaç direkt. Burada savaşmayalım.
Okey.
Kaç kaç buradan.
Chat'e baktım bir an. Tam tam ölmem.
Güzel.
Öldüm ya ben ya.
Tamam, burayı aldık.
<laughs> My bad, orada chat'e baktım.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bot kuleyi aldık da mid'i vermesek ama vereceğiz galiba.
Hemen dönüyorum.
Veririz ya, büyük ihtimalle alırlar.
Ee,
Hmm, tamam dört kişiler.
Verdik verdik.
gidebilirim de yok yok.
Orayı salalım ya.
Dört kişiler, dört kişiler.
Keşke Vayne atsaydın R ile. Zaten Vayne'e doğru vurmaya çalıştım da önüne Rakan geçtiği için atamadım.
Tek girmek istemedim bir de.
Tamam, güzel. Ben bota iniyorum. Botta kalırım herhalde. Veya Drake çıkıyor.
Evet evet.
Ben topa çıkacağım ya bu arada.
Botu.
Ya.
Ya da bunu da alabilirdik.
Buna vururuz ya.
Hmm.
Buna vururuz. Dikkat edin. W'm var ama.
T P Victor.
Ah be, onu duvara da vursaydım.
C C var onda. Tamam.
Ben öldüm. Kaçmaya bakın. <laughs>
İki vardı aslında. Ben niye bu
Beyler çok.
Bir tık geri yürü.
kadar C C yedim?
Deep oldu.
Aa, şey, Torkin'de kaldım ben.
Tamam tamam.
Bravo.
O güzel.
Nice.
Dikkat edin Viktor'a. Viktor güçlü hala.
Okey.
Viktor fena güçlü.
Tamam tamam.
Bir tek Viktor sıkıntı şu an.
Victor üç bir altı aynen.
Bunu alalım da ya.
Sterak falan mı alacak acaba ya da? Ejder elli saniye bu arada.
T P'm var. Ben bu wave'i pushlayıp geleceğim ama direkt şu wave.
Hmm, oynar mıyız Ömer Batu?
Olabilir.
Ultim var, oynarız buraya, oynarız.
Dikkat edin, Shen'in ultisi var. Bence oynamayın. Bot lane'i alıp oynamanız lazım.
Hmm. Tamam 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 tamam.
Öyle oynayamazsın.
Tamam.
Ben mid push'unu alın, öyle gidin abi her yere.
Victor,
Mid push'unu almadan yok sağa sola yapmak.
Alayım mı Blue'yu?
Oh.
al al.
Okey.
Victor var ya, beni yok ediyor.
Yok eder. Bak mid push'unu alıp adamların buraya gireceğiz.
Victor güçlü, evet.
Vision alacağız güzelce. Ben de geldim.
Şurada pink ward var bir tane.
Bak wave geldi mid'e. Gel mid'e girin.
Kim yok ya şu an?
Geldik.
Sonra girin.
Aa, tamam.
Tamam bak mid'i pushladık. Adamlar şimdi burada gör göreceğiz adamları. O yüzden buraya rahat rahat gideceğiz.
Ee, üç kişi var orada. Burada pink var.
Mid'i deflemek zorunda mesela adamlar. İstediğimizi yaparız burada.
Hmm, topu alamet geldi. Tamam
Tamam onu hızlı
Başla ya.
alırız wave'leri.
oynayın.
Geri be.
Şuna vursana Teo. Evet, tamam ben vuruyorum.
Sen oradan patlat gel.
Tamam güzel.
Allah.
Ben botta kalmak istiyorum şimdi ya iznin ile.
Tutucu.
Bundan sonra botta kalayım.
Okey.
Toptaki alamete yetişebilecek misin seneler?
O ilk kule gitse de sıkıntı yok. İkinci kuleyi korusak yeter.
Topa koşayım mı direkt ben?
Koş koş. Bence koş direkt.
Koşar, sıkıntı yok. Base'den koşarsınız. Midi, midi pushlayın bence direkt. O gitti kule.
Ben de tutarım ya. Pushlarım.
O kuleyi trade'leyebiliriz.
Tamam, sen bir de gel.
Sıkıntı yok.
Hmm, evet gitmiş abi.
Ben de bir reset alayım.
O adamı öldürebilirsiniz belki.
Shen hala burada.
O trollüyor gibi geldi. Arkası var mı onun acaba?
Evet.
Olabilir. Rek'Sai arkasında olabilir belki.
Tamam ya, yok girmeyeceğim.
Ha ben
Hmm, bota gittiler.
belki öldüm ama ölmedim. Ölmedim. Güzel. Rakan'ın ve Vayne'in ultisi yok.
Nice.
Nice.
Hmm, flashsız mı çıktın? Güzel.
Hı.
Base atıyorum. Şunu alayım.
Ben Baron Vision'a gideceğim.
Belki deneyebilir miydik aslında onu hızlı bana.
Yani biz bunu deneriz de konuşamıyorum, o kötü bir tık.
Olabilirdi aslında. Yok ya şey yok.
Şu an A, D P S'imiz çok harbiden. Ben botta birazcık play deneyeyim.
Evet de
T P'm de var gelirlerse. Böyle buraya mesela buralarda ward'umuzu koyarsak
Benim T P'm de var. Çok, çok güzel pozisyon da.
Atıyorum şuraya bir tane.
mid push'unu sürekli alıyoruz
Girelim dediğim anda
Tamam ben bey,
çünkü.
Bak içerisi temiz.
base atmayayım o zaman.
Bak şu adama bakabilirsiniz. Bu adam da trollüyor.
Okay.
Direkt çok önde bu adam.
Aa, yürüyor hepsi oraya.
Evet evet şuradan girelim.
Rek'Sai ile Rakan yürüyor.
Hı. Kaparız bu arada.
Uzakta adamlar.
Tamam kapadık mı?
Vayne botta. Vayne botta benim T P'm var. Her türlü o fight
Direkt koy.
Benim de var.
güzel fight.
Direkt gir buna. Ener sen dikkat et, hepsi sana dönebilir.
Ama bayağı kötü oynuyor.
Sen bir tık yavaş oyna orayı. Tamam tamam tamam. Çıkalım buradan, çıkalım buradan. Hepsi burada. Dört kişiler.
Okey, bende para var bir tık.
Atlayalım.
Vayne'leri yok.
Tamam al sen.
Orada fight forcelayabiliriz bu arada. Forcelayalım. Varsa item, iteminizi alın.
Büyük ihtimalle Vision attılar buraya ya.
Kalsı varmış. Viktor e, şurada, şurası wardlu.
Evet.
Kaç tane Rage'in? kırk benim.
N D yirmi dört.
Hmm.
Aslında Vayne'le Poppy bir ve bir iken harbiden bir şey yapmamız lazım ya.
Benim T P'm var. Bir şeyler yapma, yapabiliriz.
İşte o yüzden.
Bence top side vision alıp Baron'a çekelim adamları.
Geliyorum.
Aldım yine push'u.
Baron'da ya savaşırız ya da adamları öldürürüz.
Okey.
Baron'a başlarız sürekli de. Bence tanklarsınız. Taric'imiz var. Taric bayağı tanklar.
Okey giriyorum o zaman.
Değil mi?
Evet evet tanklarım.
Belki tank var ya.
Ya böyle heal'lar en azından Olaf falan böyle can azalmadan deneyebiliriz onu gibi gelir.
Şey, yaklaştıklarında ulti atabilirsin. T F girebiliriz. T F daha mantıklı gibi.
Midway'i bir tane daha pushlayalım Midway'i. Ben de mid'deyim.
Okey.
Midway'i pushlayıp böyle sürekli.
Lane bitti tekrar.
Arayı full arandı.
Bence Alp, Ömer gelin buraya kanka. Direkt arkadan başlayalım.
Tamam okey.
Mid'i pushlayıp Baron'a doğru.
Şurayı
Yürüyelim Baron'a direkt.
Sen botta şey
Pink'lerimiz var.
körüp de açabilirim aslında
ultisi var ama.
Yok yok direkt başlayalım bak, direkt başla.
mid'e.
Buraları taradık, buraları taradık.
Evet evet evet.
Gel gel.
Gelirlerse döneriz en kötü. Veya adamları da baitleyebiliriz en kötü de. Ben durdururum Rek'Sai'yi. Geliyorlar. Tamam fight bakalım.
Fight dönelim, fight dönelim.
Ben şuradan çıktım ya.
Ve attım.
Viktor'dayım. Vayne'le Viktor bana vuruyor.
Rakan ölü.
Vayne'le Viktor bana vuruyor.
Tamam Vayne'le Viktor yok, öldür bunları. Geri kalanını öldür. Tamam güzel. Shen'i de öldür. Shen'i de öldür.
Sen
Sonra Baron'a dön. Baron'u alacağız sonra.
Tamam yok oldu.
Güzel. Tamam bunlar bir şey yapmaz.
ee, Viktor'un ellerine dikkat.
Bunlar bir şey yapmaz. Baron'a dön. Baron'a, Baron'a devam et. Ace yok.
Base atıp T P atacağım fight olursa.
Tamam top.
Tamam Poppy zonluyor.
Benim E var sende.
Poppy zonluyor.
Yürüyebilirsin üzerine doğru arada.
Güzel. Bunu öldürürüz bu arada çok kaşınırsa. Ah flash'ı basacaktım bu arada da.
Ah.
Tamam tamam güzel.
Bu arada girebilirim ultiyle.
Çok korktum. Bakıyorum.
Ee,
Bende mana yok.
Zor gibi.
Erik yiyorum.
Vayne. Bu arada burada Vayne.
mid'i itelim ya.
Gelsene ben de. Gelsene gelsene.
Ben mid'i itiyorum.
Tam bitti miydi? Nereye gitti Vayne?
Aa.
Tamam. Saldım. <laughs>
Allah Allah.
Bu push diyorum ben.
Tamam. Güzel.
Böyle küçük alandayken B M R herkese gidince iyi oluyor ya.
Evet evet. Geliyorum ona. Flash E bile basarım güzel pozisyonda.
Tek yer.
Kötü bastım, boş ver. Tamam flash yok onun da, güzel.
Yedim. <laughs> Geç.
Ben zaten rezalet bastım.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Nice.
Ben yokum yalnız orada.
Bu ben ne çok damage çektim.
Ee, çıkabilirsen tamam güzel.
Çıkabilirseniz çıkın, ben gelip heal'layacağım sizi.
Okey tamam. Benim T P var.
Tamam tamam.
Base atıyorum. T P bakacağım. İyi var.
Ben duruyorum burada ya.
Viktor'un flash'ı yok. <laughs> N A flash oldu orada. Chat ça- çaktırmayın. Adamın flash'ını aldık ama önemli olan korkuydu. O korkuyu verdik adama. Direkt çıkıyor bir de elli saniye.
Hı hı, elli saniye.
Red'i alıp geliyorum ben.
<laughs> O korkuyu verdik adamlara.
Tamam.
Ee, Ömer dikkat etsen.
Okey okey, turret'ım var diye rahat oynuyordum da saldım şimdi. Trollemeyeyim.
Tam kırk saniyesi vardır ilkin.
Yürüyorum ben.
Tipim var mı?
O.
Geliyorum yanına.
Aldınız orayı gibi mi? Tamam güzel.
Ben öldüm büyük ihtimal ya. kırk saniye T P'm var ama.
Yürüyorum ben de oraya ama.
Ee, koşuyoruz koşuyoruz koşuyoruz.
Geldik.
Tamam winledik orayı ya.
Nice.
Bu adamın da flash'ı yok. Slow vurdum ama yetmeyecek.
Tam Drake'i mi alalım lan?
Ben alırım ejderi, siz devam edin.
Tamam.
Tamam.
Bence mid'e alalım.
Deneyin bir şeyler.
Mid alabiliyorsak mid'e alalım direkt. Alabileceğiz mi bakalım?
Olaf altmış oldu direkt.
Botta da wave var bak.
Vurun, bana ihtiyacınız yok gibi şu an.
Bota da dönebiliriz en kötü. Mid'e vuralım.
T P var benim.
Sen bota dön bence Olaf.
Okey.
Tamam, aldık bunu. Bota da döneriz. İki inip açarsak çok iyi.
Gitmiyorum ben burayı. Wave yok çok burada.
Tamam.
Ben botu T P'leyeyim mi?
Olur. Evet evet evet.
Açarsam açarız. ikiye açarız.
on beş saniyesi var şimdi. Ya Rex'i de topla.
Diğer wave'i alsana.
Rex'i de
Diğer wave'i
Buradan mı geçeceğiz?
topla.
hızlandırsana.
Buradan geçmeyelim.
Aa yo yo yo.
Gel gel.
Tamam, geçemeyiz.
Tamam, güzel tipi.
Tamam güzel T P.
Bence alırız burayı ya. Rex'i toptaydı.
Evet evet.
Bir tık force olmuş olabilir.
Tamam tamam wave birikti burada. Direkt açarız burayı.
Aslında base de okey ama ben zorlamak istiyorum. Biraz riskli ama ben istiyorum bunu. bunu. Devam edelim.
Okey okey zorlayalım.
Ultilerimiz var ya bir de. Taric ultimiz falan. Kuleye focus ilk.
Benim de döndü ulti.
Kuleye bakıyorum. W'm yok.
Girecekler gibi.
Tamam, fokusleyemiyoruz kuleye.
Outrange kalıyorum ya.
Tamam tamam
Tamam,
Aldım onu biraz daha.
aldık.
bastım direkt V'yi.
Çok iyi ulti. Tamam, seni de alıp geri çek, geri çek.
Devam devam devam.
Devam mı?
Kefaret devam devam.
Okey.
Devam edelim devam edelim.
Evet.
Kefaret var. Ben tanklıyorum. Çıktım.
Ben sevmedim.
Ben nerede yaptım onu?
Ee, tamam güzel.
Tamam.
Tamam aldınız orayı.
T
Tamam.
Low de ya.
P atarım, base atıyorum.
Biter oyun biter oyun direkt biter.
Nice nice.
T P var Poppy'de.
Bitti bitti.
Aa flash'a <laughs> flash'a bak.
Tamam, bitti, güzel.
Taric Rakan iyi counterlıyormuş ya.
Abi Taric çok O P, her şeyi counterlıyor bu arada bence gerçekten. Oyundan silinmeli bence Taric.
Evet bence de bayağı güzel.
Direkt kaç fight taşıyor bilmiyorum. Çok güçlü. Ben çok beğeniyorum Taric'i. Güzel ulti direkt fight kazandırıyor ya.
Bekledim ben.
Olaf'la birlikte,
Aynen.
Evet.
Hayır ölmeyeyim.
Kai'Sa'yla birlikte atıyorum. Çok güçlü.
Ben Bard'ı da hiç sevmiyorum ya. Bir tık nerfledi ama.
Bard da bozuk. <laughs> Aynen. Supportlar çok bozuk abi.
Ee,
İki tane jungle gibi oluyor Bard'da.
Fenerbahçe'de çıkartalım da. <coughs>
Royal Youth'tan daha uyumlu oldunuz diyen var chatte. <laughs> Elinize sağlık arkadaşlar.
Eyvallah.
Ben Taric'e veriyorum Honor'u, ultisi çok güçlü olduğu için.
Teşekkür ederiz. İyi yayınlar.
Ultisini çok beğeniyorum.
Teşekkürler. Ben de Faba veriyorum e-sporcu olduğu için.
Hero'ya atıyor.
E-sporcu olduğum için teşekkür ederim. <laughs> Abi.